Bunlar acayip adamlar. Kin ve nefret içerisinde. Geçen de birileri gel. Medine'de, Ravza'da gelmiş tam Ebu Bekir'le Ömer'in önüne bir terlik fırlatmış. Orada da olaylar çıkmış neyse. İlâhiri tam anlatmayayım, sonucu fena olmuş da. Yani işe bak. Sen ne yapıyorsun ya? Resulullah'ın yanında Ebu Bekir'le Ömer yatıyor diye. Bütün akılları, fikirleri onların cesetlerini oradan nasıl çıkaracağız? Bunun için ne kadar şeyler yaptılar. Diyarbekri Hazretleri Tarihul Hamis isimli kitabı var. Çok eski kitap. O kitabında bunu naklediyor. Bir kere gece vakti efendim adamlarını ayarlayarak o zamanki Medine'nin valisiyle de anlaşarak, onda da Şialik tarafı var. Efendim 10-15 kişi geldiler. Kapıları işte o zamanki yönetimin emriyle açılması tembih edildi ama bunlar ne yapılacağını bilmiyor açan insan. Açan aciz, şimdi bir tane görevli diyelim. Bunlar geldiler heyet halinde kazma kürek Ebu Bekir'le Ömer'in cesetlerini alacaklar diye tam yanaşırken Ravza'nın yani yarıya ortaya geldiler, battılar ve bunu bütün Medine şahit oldu. Çünkü bu sefer adamlar arıyorlar adamlarını, hiç adamlardan eser kalmadı. Geldiler, ettiler ve o zamanki yönetim dediler kapatalım bu çünkü zaten yapılacak iş çok ortalığı karıştıracak bir işiydi. Şimdi bunlar nerededir? Bir de bunlar nereden arayalım? Cehennemin dibinde. Nerede arayacağız? Dibine gittiler. Bunu tarih kitabı, Tarihul Hamis bu. Çok büyük bir tarihtir. Bu yazıyor yani. Hala geliyor adam oradan. Terlik atıyor Ebu Bekir'e. Radıyallahu anh. Ebu Bekir'i sevmeyen Müslüman değildir. Ömer'i sevmeyen Müslüman olamaz. Osman'ı sevmeyen Müslüman olamaz. Sahabeyi sevmeyen Müslüman olamaz. Namaz da kılsa cennet yüzü göremez. Oruç da tutsa cennet yüzü göremez. Resulullah ne buyuruyor? La yedhulul cennete mubghiduke ve lev kâne amelu amele seb'ine nebiyye. Sana kızan, ey Ebu Bekir, sana kızan 70 peygamber kadar amel etse cennete giremez. Nasıl kızacaksın? Bak Hazreti Ali. Hazreti Ali Efendimiz. Ebu Bekir Sıddık'a. Çok hürmeti var. İnne Ebu Bekir ve Ömer afdalu adilum. Ebu Bekir ile Ömer bu ümmetin en üstünüdür buyururdu kendisi. Beni onlardan femen faddaleni aleyhima fe müfterin adribu bis-sevtu kemâ yudrabul müfteri. Beni onlardan üstün gören müfteridir. Ona iftira sopası 80 dayak atarım. İlanı böyledir. Rıdvanullah aleyhi mecmu'in.